En'am suresi 15. ayet-i kerime. De ki, ben Rabbime isyan edersem gerçekten büyük günün, ahiretin azabına uğrayacağımdan korkarım. Hazreti Ayşe radıyallahu anh'tan nakledildiğine göre Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz şöyle buyurmuştur. Her kim Allah'a itaat etmeyi adarsa Allah'a itaat etsin. Her kim de Allah'a karşı isyan etmeyi adarsa sakın Allah'a isyan etmesin. Asr-ı saadetten. Bütün yükümlülüklerde olduğu gibi Allah Resulü yerine getirilmesini emrettiği adaklarda da yapabilme gücünü esas almaktaydı. Ensardan Ebu Zer el-Gıfari'nin eşi Ümmü Zer ile Peygamberimizin devesi Adba bir savaşta düşmanın eline geçmişti. Ümmü Zer prangaya vurulmuş bir haldeydi. Her nasılsa bir gece ahali hayvanlarını evlerinin önünde salarken kadın bağından kurtulmayı başardı ve develerin yanına kadar ulaştı. Fakat o bir devenin yanına varır varmaz deve böğürüyor, o da irkilip diğerine yöneliyordu. Sonunda Adba adlı devenin yanına geldiğinde o böğürmedi. Ravinin dediğine göre zaten bu deve uysal bir hayvandı. Ümmü Zer deveye atlayıp onu sürdü ve hızla oradan uzaklaştı. Onun kaçtığını fark eden eşkıya grubu peşine düştülerse de yarışlarda derece yapan Adba'ya yetişemediler. Sonunda Adba sayesinde Ümmü Zer Medine'ye sağ salim ulaştı. Ümmü Zer, Allah bu devenin sırtında beni sağ salim yurduma kavuşturursa deveyi kurban edeceğim diye adak adamıştı. Medine'ye ulaştığında onu gören halk, bu deve Adba'dır ve Allah Resulü'nün devesidir diye Ümmü Zer'i uyardılar. Fakat o deveyi kurban etmeye yemin ettiğini anlattı. Ahali Efendimiz'e gelerek durumu bildirdi. Allah'ın Resulü buyurdu ki, Fesubhanallah, Adba'ya ne kötü ödüllendirmiş. Allah onu devenin sırtında sağ salim ulaştırsa deveyi kesecekmiş. Halbuki işlenmesi günaha yol açacak adağın da başkasının malı ile yapılacak adağın da yerine getirilmesi uygun değildir. Allah'a isyan yolunda adak olmaz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.